Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an Erangel'deyiz ve oyuna yeni gelen loot merkezine iniş yaptım. Gelenler var. Hadi gel. Güzel dirilme kartı da aldım. Artık sonumu düşünmeden dalabilirim. Evet, hazırız. Şöyle bir. Tam silaha uzanırken. Şöyle iki. Yeni gelenler var. Lan neredesin? Şunları alalım, çalmasınlar. Evet, etkili bir giriş yaptık ama buranın devamı var. Bak bak tipe bak. Bekle bekle, ben geliyorum, bekle. Yürü git güzel nick al lan kendine. Rastgele basmış klavyeye, caps lock'u da açık unutmuş. <laughs> Zaten hak etmiş ölmeyi. O adamda vektör var ve vektör yakın mesafede shotgun gibi bir şey. Direkt götürür, anlayamazsın valla. Hadi. Akıl oyunları kaç film oğlum bu? iki mi? üç mü çıktı? Ne oluyor? Kalabalıklar. Gel, beni arıyorsun değil mi? Gel, buldun. Son mermi. Son anda son mermiyle hayata tutunuyoruz. Devamı var. Bot. Ulan siz de bir bitmediniz be. Yalnız şurada ne mermi yaktık ya. Son mermiye kadar da hakkını verdik yani. Sen nereye? Ama son mermiyi son adama göre nasıl ayarladım arkadaşlar? Yani bu çok eski çalışmalar neticesinde kazandığım bir yetenek. Yani şöyle söyleyeyim, eskiden ekmek arası tavuk döner, yanına da ayran söylerdik. O ayranın son yudumunu dönerin son lokmasına denk getirmek, yani uzun çalışmalar sonucunda kazandığım bir yetenek oldu. Oyunda da kullanıyorum bu yeteneği. İntikam için mi geldiler? Yoksa başka takım mı? Beni arıyorlar ha. Dur sen dur. Ya bu Scar'ın tepmesini mi arttırdılar? Çok tepiyor ya. Sanki M K on dörtle sprey atıyoruz.
Adamlar uyandı. Yakın girelim. Geliyorum. Bak bak bot taklidi falan yapmalar. Onu yer miyiz oğlum bu saatten sonra? Hadi gel. Gel hızlı bitirelim hadi. Yine iki saat film çektirecekler bana burada. Bak bak tiplere bak. Oh bir rahatladım ha. Ee? Yanlış zaman yanlış adam. Hadi bakayım. Arada aslında şöyle yukarıya da bakmak lazım. Gelirler mi? Gelirler yani. Çaktırma. Ödüm koptu. Bıraktım yani şu an. Ne oluyor? Artık M S'i mi var, pingi mi var, nesi var bilmiyorum da Molotov yanarken orada sabit göründü bana ama ona göre hala koşuyordu. Binanın arkasını çok çabuk döndü. Gidiyorduk. Artık yani lanet gitsin diyorum. Şuradan bir çıkalım diyorum ya. Yeter ya. Tamam. Havada zıplatırım işte böyle. Tamam lan, bir yere gitmiyorum, gel. Gel sonuna kadar buradayız hadi. Bir de hep aynı vurduğum adamlar geliyor galiba. İntikam peşindeler. Şöyle arabayla şöyle düşsene lan üstüne. Bak yine o niki bozuk bak. Bir de o nasıl bir yer çekimiydi? Balon gibi adamın üzerinden geçtik arabayı. Pat diye düşmesi lazım değil mi abi? Bu nasıl yer çekimi? Araba. Başka yerden. Buradan çıkmam lazım.
Arada kaldım. Bu gelenler kimse biraz daha organize geldiler. Sıkma sıkma. Şu an takip ediyorlarsa beni işim bitti. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Oradan çok iyi çıktık. Bakma yani. Hani şansımın da yardımıyla güzel sıyrıldık. Organize geldiler. Direkt araya aldılar. Ama o iki oğazlı var ya. Onlar avucumdaydı da neyse. Hadi gel. Gelin bakalım gel. İkinci round. Bence onlar da geri çekildi. Şu an beni arıyor olsalardı buralarda mutlaka görürdüm de. Neyse sıkıntı yok. İyi durumdayız. Hayattayız. İyi açıdan bakalım olaya. Bu drop'u kazasız belasız alırsak var ya efsane olur. üç set yanına bir de A V M şiir gibi. Gelen giden yok gibi. Güzel, güzel, tamam. Neyse. Devam. Şimdi bir markete uğrayalım. Artık oyunun son bölümü geliyor. Hiçbir şeye ihtiyacımız olmasın. Yani lootumuzu tam yapalım. Rakibe odaklanalım. Burada mağaza nerede? Burada mağaza mı var? Aha burada. Şuradan bir ihtiyaçlarımızı alalım. Bir M yirmi dört çekiyorum arkadaşlar. Aha çatışma. Geliyorum. Burada böyle bir yaşanmışlıklar var ama. O ne lan? Lan patlasana be. O patlamış galiba. Evet, adamları mermi manyağı yaptık. Hayır hayır. Can toplayan sis olmaz. Abi ilk darbeyi vurduğumda oraya girecektim. Hata yaptım. Şimdi adamlar kendini toplayacak moplayacak. Bak bak organize oluyorlar. Bak sağa geçtiler. Aha tavaya geldi. Ya hayır ya.
Şurası kırıldı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yer. Normalde şöyle şurası gitti. Ses geliyor mu bu taraftan? Dip ses var. Çalışıyor muhtemelen. Ya yazık oldu abi. Niye böyle şeyler yapıyorum ya? Normalde çok sinirli bir adam değilim. Yazık, günah ya. Hayır, şimdi kaç para oldu bunlar? Bayağıdır da bakmıyorum ha. Şimdi dünyanın parasıdır. Yani şu maç bana kaça mal oldu ona bakacağım. Yuh! Ne? sekiz bin lira mı? Ulan üç sene önce sekiz bin liraya araba alınıyordu. Bunu bir şekilde yapıştırmayı falan deneyeceğim ama muhtemelen gidip yenisini alırım arkadaşlar. Yani sonuçta işimiz bu ama bundan sonra daha sakin olmam lazım. Yani siz siz olun, oyundaki bir anlık öfkeyle ekipmanlarınıza zarar vermeyin. Artık her şey çok pahalı. Yani bir kulaklık sekiz bin lira. Şu, şu sekiz bin lira. Bu sefer tam kırdım arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, on altı kill, üç bin üç yüz doksan dört hasar. Yani son ana kadar çok keyifli bir maçtı ama son anda bir anlık abi öfkeye kulaklık gitti. Yani şu maç bana sekiz bin liraya mal oldu. Normalde çok sinirli bir insan değilim. Öyle sürekli ekipmanlarıma falan zarar vermem ama işte bu kulaklığı defalarca fırlattım, artık canı şeyindeydi derler ya. Bu sefer tam gitti yani. Bilmiyorum aynısından alır mıyım? Yani aynı işi gören birçok kulaklık var ama tabii buna alıştım. Muhtemelen gidip aynısından alırım. Hatta birlikte gideriz. Belki onu da videoya çekerim. Hani bir vlog atacağım diyordum ya. Hem kulaklığı da yine birlikte aradan çıkartırız. Yani sinirlerimize hakim olmakta fayda var. Ben yaptım, siz yapmayın arkadaşlar. E, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.